Hadi kırmızıyı itiyoruz.
Var bak, egzoz sana sıçrar.
Her tatilde bir kırmızı gerek. İtiyoruz.
Kaç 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 kaç. Yoldan gören.
<laughs> Hala sürüyorum dayı tek elimle seni. Kurtarıyorum seni. Ha gayret. Ha gayret dayı.
Çalıştı mı?
Çalıştırdık mı arabayı? Yok. Ha gayret.
Çekil.
Dayım arabada telefonla konuşuyor ya.
Bir dakika sen de çekil.
Oha! Huhu! Çalıştı arabamız. Kapıyı basın basın açacağız. Hadi az kaldı.
Bir dakika işte tamam.